Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız arkadaşlar. Akinator arkadaşlar, bir kişiyi araştırıyorsunuz. Ünlü veya ünlü araştırıyorsunuz arkadaşlar. Onu arkadaşlar şimdi araştıracağız. O da bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bugüne kadar ben yükledim. Hepsini de buldu. Bakalım şimdi sizlerle de deneyeceğim. Bulacak mı? <clears throat> Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben başlattım. Hadi o zaman oyna diyelim. Tamam. Arkadaşlar, ben kimi araştırayım? Arkadaşlar, ben öncelikle Neymar Junior araştıracağım. Futbolcu arkadaşlar, bilirsiniz. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin normal futbolla bir alakası var mı? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Portekiz mi? Hayır. Türkiye'de yaşadı mı? Hayır. Brezilyalı mı? Evet. Mesleği bıraktı mı? Hayır. PSG'de mi oynuyor? Evet. Brezilya'da yaşadı mı? Evet. Evet. Bilmiyorum. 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 Sil mi? Bilmiyorum. Evet. Süper model dam mı? Hayır. Bir an bilmiyorum. Karakteriniz oha diyorum. Hayır. Dövmesi var mı? Evet. Kaslı. Bence evet. Hayır. Hayır. Şapka takıyor mu? Hayır. Var mı? Hayır. Bulamadı arkadaşlar. Saçma sorular sordu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kimi aratayım? Yorumlar açık olsaydı arkadaşlar siz de yazardınız kimi aratacağım diye. Arkadaşlar, ben Emirhan Kuruyoğlu'nu aratacağım. Hayır. Hayır. Hem bir YouTuber mı? Evet. Çeker mi? Bence eskiden çekerdi, evet. Şimdi bize yaptığını oynadım, hayır. Var mı? Hayır. Böyle karakterin gözünü takıyor mu? Hayır. Hayır. <clears throat> Hayır. GTA 5 videosu çekiyor mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Evet var. Saç var mı taşımakta? Hayır. Hayır. Büyük mü Emirhan? Yok. Evet. İşte, tehlikeli mi? Hayır. Karakterin YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Çok küfür eder mi? Evet. Trabzonlu mu? Evet. Sinirli mi? Evet. Buldu. <clears throat> Tipe bakın arkadaşlar. Evet.
Reklam çıktı arkadaşlar. Ben hemen geçip geliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar Aleyna Tilki'yi aratacağım. Kadın mı? Evet. Evet. Sarı saçlı mı? Evet. Abisi var mı? Hayır. Slime yapıyor mu? Hayır. Öyle bir şarkısı var mı? Evet. Gözleri mavi renk mi? Evet. Barbie ilgisi var mı? Hayır. 21 yaşında mı? Bilmiyorum. Prince kullanıyor mu? Hayır. Turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin saçı kısa mı? Hayır. Sahnede konser verir mi? Evet. Karakterin yabancı mı? Hayır. Bir şarkısı var mı? Evet. Aralıktan buldu. Solak mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tilkiler yani vardır. Aleyna Tilki adı üstünde. Bu oldu. Evet. <clears throat> 5 dakika olsun arkadaşlar videomuz. Kimi arattım arkadaşlar? Bir tane daha kız aratalım. Arkadaşlar ben Ece Naz Uçer'i aratacağım. Enes Batur'un sevgilisi. Arkadaşlar bu arada Enes Batur niye video atmıyor? Yorumlar açık olsun herhalde. Neyse. Evet. TikTok'ta takipçisi aynı. Evet. Sarışın mı? Evet. Gözleri mavi renk mi? Evet. Abisi var mı? Hayır. Abisi var mı? Hayır. Abisi var mı? Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Evet. Estetik yaptırdı mı? Bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar benim şimdi videoyu durdurmam gerek. Arkadaşlar ben geldim devam ederken hemen arkadaşlar durduracağım. Arkadaşlar 30 dakika oradayım. Zaten size kısa geçer. Bay bay. Başla. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi arkadaşlar Ece Naz Uçer'i aratıyorduk. Karakterin estetik ameliyatı geçirmiş miydi? Arkadaşlar geçirmiş miydi? Bilmiyorum. Teknik sonuçunu yapmak istiyorsunuz. Oyuna devam et diyelim. Oyuna devam et. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen hemen geliyorum arkadaşlar. 2 dakika hemen orada. Geldim arkadaşlar. Şimdi baştan yapalım. Karakterin kız mı? Evet. Ece Naz Uçer'i anlatıyoruz. Elim şarkısı var mı? Hayır. Tubur mu? Evet. Sarı saçlı mı? Sarı saçlı mı? Evet. Slime yapıyor mu? Hayır. Roblox ilgisi var mı? Hayır. Enes Batur ilgisi var mı? Evet. Abisi var mı? Hayır. Estetik yaptırdı mı? Evet. Saçları kıvırcık mı? Hayır. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Ameliyat. Karakteri estetik ameliyatı geçirmiş miydi? Evet. Buldu mu? Buldu arkadaşlar. Hemen arkadaşlar çıkayım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum ve bye.